Hoş geldiniz Adnan Bey.
Hay Allah.
Siz yine de bir şey söylemeyin ne olur Arsen Hanım.
Tamam. Neyse, geldiler. Çıkayım ben.
Ne asil kadın.
Bir Firdevs'e bak, bir Arsen Hanım'a bak. Aynı Adnan Bey'in rahmetli annesi. O da böyle duruşlu bir kadındı.
Zaman azaldıkça heyecanım artıyor.
Böyle yapıyorsun, ben de telaşlanıyorum ama.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk halacığım.
Neler yaptınız?
Dolaştık biraz babamla.
Bihterler gelmedi mi?
Yok, henüz gelmediler.
Sen iyi misin?
Halsizim biraz. Uzanayım ben şöyle. Akşama kadar enerji toplayayım.
Görüşürüz. Matmazel.
Gir gir.
Ben geldim. Çalışalım mı biraz daha?
Hayır, salonda bir prova yaparız. Akşama kadar dinlen artık.
Çok korkuyorum. Dizlerim titremeye başladı bile.
Ben sana çok güveniyorum. Sen de kendine güven lütfen. Kalabalığı unut. Evde bize çalıyormuşsun gibi yap. Çok güzel geçecek, göreceksin. Herkes büyülenecek.
İnşallah.
Kuaföre gidecek misin yoksa senin saçlarını da ben sarayım mı?
Yok, Firdevs Hanım'ın kuaförü eve geliyor ya, benim saçımı da tarayacak.
Hı, tamam.
Büyüdüğümüzü göremedi. Keşke bu gece yanımda olabilseydi. Keşke. Onun yerine başkaları var. Nasıl isterdim bu gece yanımda olmasını. Benimle gurur duymasını, mutlu olmasını çok isterdim.